Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle PES 2020'de ana lig oynayacağız. Ben arkadaşlar King'i aldım ama maç oynamadım kesinlikle. Sizinle ilerliyorum. King'i aldım ve bir tane de sağ bek aldım 78'lik. Çok iyi o Mariano'nun yerine ikinci yarı alacağım onu. Yetenek avcılarından, bizim altyapılardan. Çok iyi oldu o oyuncuyu aldığımız. Oyuncu bu sene ligin içinden geçecek sağ bek olarak. İyi oynarsa Mariano'nun yerine ilk 11 oynatacağız onu. Acaba King ilk maçın ilk golünü atabilecek mi? Balotelli de öyle olmuştu. Nkunku ve King öyle bir şey yapabilecek mi acaba? Nkunku. Aldı Nkunku. Verdi pasını. Veremedik ki. Marcao. Ya orası çok sıkıştı ama ya. O Muslera mı direkt mi? Muslera mı direkt mi? Adamsın Muslera. Sola doğru yöneldi ama son anda fark etti. Öbür eliyle tuttu galiba. Tam göremedim ben orayı. İzlerim yüklerken. Orayı dikdörtgen edit yaparken. Evet, bitti gitti gitti gitti, o top gitti. Bravo. Profesyonel zorluk seviyesi 5 dakika, o yüzden çok zor olacak bu maç bizim için. Zor oynuyor rakip. Ahmet Çalık koş bak. Ahmet Çalık arkadaşlar koşamıyor yani iyiyse. Nkunku kaleci Curtis. Kaleci Curtis tuttu. Nkunku'yla gördük. Gol atar dedik. Öyle bir vurduk ki ama kaleci Curtis hayır dedi. Girmez o şut dedi. Ama atacağız, atacağız. Nkunku olmasa da biriyle atacağız illaki. Kim var ileride? Direkt şuraya atayım, çok oynamayayım topla. Gol yemeyelim. Onyekuru. Henry Onyekuru. Verdik pasımızı. Emre Taşdemir. Emre Taşdemir. Nkunku orada. Belhanda da şurada. Belhanda'ya. Belhanda kaleci diyorum ya. Savunmaya çarptı. Oyunda kaldı o top ve adamlar yine atak başlattı. Marcelo'ya bakın siz. Gol olursa Marcelo'ya bakın harbiden. Marcao. Gareth Bale'ı çalımladı ama faul verdi. Orada hakem görmedi. Orada çok net bir faul verdi arkadaşlar. Vuramadı adamlar. Sen de uzun oyna. Ya o neydir ama ya? Adamların oyuncuları nasıl vuruyor topa, bizim Mariano nasıl vuruyor? Marcelo, Marcelo.
Ah 0-0. O zaman ikinci yarı bir alacaklarımızı alalım biz. İkinci yarı biz bir alacaklarımızı alalım. Neredesin adamım? Alalım şunu Mariano'nun yerine. Bravo. Böyle bir yapalım ilk öncelikle. Yeni transferimiz neler yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Maç başladı. İkinci yarısı başladı maçımızın. Bir pas şimdi Nkunku'ya geçmedi. Bütün taraftarlar bir anda nefesini tuttu. Bütün taraftarlar coştu resmen. Gireceğini sandı onun. Geçeceğini sandı daha doğrusu ama geçmedi. Gene geçmedi. Ne yapıyorsun sen? Onyekuru. Bu arada Nkunku'dan mükemmel bir pas. Arka direğe. Vur King. Ya ama Feda Toxic Foul aynen kardeşim foul. Aynen hakem foul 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 yaptık biz, evet haklısın. Hem de o kadar haklısın ki senden haklısı yok bu dünyada. Muslera direkt dikti. Dikti, ileride var çünkü biri. King'e doğru. King kafa pasını verdi. Ahmet Çalık yeni transferin ilk defa topla buluşması. Verdi pasını. Çok iyi verdi. Bunda ışık var ben söyleyeyim. Belhanda. Belhanda. Onun pası da Nkunku'ya. Nkunku Onyekuru'ya bana bırak dedi. Verdi Nkunku pasını. Belhanda. Belhanda. Boş alan arıyor Galatasaray. Verdik oradan da pasımızı. Emre Taşdemir. Onun pası da Onyekuru'ya. Ortada King var ama hiç kimse yoktu o hariç. Onyekuru. Onyekuru'nun pası. Belhanda dışarıya. Younes Belhanda. Girer mi dedik? Girer dedik. Ama Belhanda dışarı attı. Hayallerimizi yıktın be Belhanda. Ah be Belhanda ah. Üzdün bizi be Belhanda. Verdik pasımızı. Belhanda. Şura bomboş King'e. Balotelli'ye. O ne biçim bir pas King. Arkadaşlar zaten normalde PES'te de oynuyordum ben King'le. King'in gerçekten pasları acayip kötü oyunda. Pasları kötü yapmışlar yani King'in.
Normalde de öyle olduğu için yani şaşırdık mı şaşırmadık ama King şimdi aldı. Şimdi aldı ama ön çok dolu. Hemen kapandı savunma. Pas şimdi. Nkunku. Ya girsin, o girsin bari Nkunku Allah aşkına ya. Nkunku ya. Neyse iki maç sığdırabiliriz ha. Biliyorsunuz mu? İki maç sığdırabiliriz. Çünkü video çok uzun olmadı. Ama yenilmeyelim. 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 Yenilmeyelim Benzema. Allah'tan çok kötü vurdu Benzema. Tamam, deplasmandan bir puan iyi. Deplasmandan bir puan iyi. İkinci maçımızı da yapalım. Olsun, 16 dakika olsun. Önemli değil. Sizin için değer. Tamam, bitir hakem. Hakem bitir. Hakem bitir. Bitti. Bitti. Tamam, 0-0 olsun. Ama öbür maçı da yapalım hemencecik. Hadi hemen geç, hemen hemen hemen. 15 dakika falan olsun. Önemli değil. Sizin için değer mi değer? Hadi bakalım kaçıncıyız? İkinciyiz. Çok iyi, ikinciyiz. Benfica kazanmış. Madrid'le ben berabere kaldım. İkinciyiz. Çok iyi. Evet, hemen hemen maç Kasımpaşa'yla. Hemen çok iyi adamız. Adamız bu sefer ilk 11'de ben onu oynatacağım. Ama hızlıca hemen ayarlayayım. Gel buraya, yeni transfer neredesin? Gir hemen. Evet, hemen yaptık artık yeni ilk 11 oyuncumuz. Tutex maç. İkinci maçımıza geçiyoruz. Ve direkt başladım. Direkt başladım. Evet, bu maçta bol gol bekliyoruz. Profesyonel zorluk seviyesinde 5 dakikalık maçta bence iyi yani puan. 1 puan çok iyi. 1 puan almamız iyi oldu. Hadi geçelim direkt stadyuma. Hemen şuradan da geçelim. Şuraları da geç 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 geç. Ve maç başladı. İkinci maçımız. Bugünkü ikinci maçımız başladı. Süper Lig'de liderlik istiyoruz. Verdik pasımızı. Belhanda. Onun pası da. Pas geldi King'e, offside. Offside, offside, offside. Gördüm ama sonradan fark ettim maalesef. Kimin stadında maç? Bizim stadımızda. Türk Telekom Arena. Nef Stadyumunda. Nkunku indirir onu, bravo sana Nkunku. Ama Balotelli uyuyor. Hocam. Balotelli'ye sizce bir faul yok muydu? Yemeyelim. Yemeyelim golü. O yüzden tutalım şuraları da. Emre Taşdemir. Trezeguet. Trezeguet yaptı ortayı. Ahmet Çalık dokunamadı. Yeni transfer. Yeni transferin adı neydi ya? Neyse ama hata yapıyorduk. İyi oyna yeni transfer. İlk 11 aldık, şımarma. İlk 11 aldık yani, şımarma o yüzden. Balotelli verdi pasını Joshua King'e. King.
Ahmet Çalık mükemmel indirdi. Verdi pasını Nkunku. Bravo Nkunku. Vur Nkunku dışarıya. Direğe sıyırdı. Ben sana öbür köşeye vur dedim be Nkunku. Öbür köşeye vur dedim be ben sana. Oraya vursaydın net goldü ya. Vursaydın net goldü Nkunku. Şöyle yapıştırırdın Ronaldo'lar gibi. Nkunku'dan memnunum yalnız. Niye Nkunku'yu attın ya? Ben içeriye çevir dedim. Ama içerisi kalabalık. Şurada King ile Sinan varken sen ne diyor Onyekuru'ya attın acaba Emre Taşdemir'cim? Gelecek sene de bir sol bek almayı düşünüyorum. Gelecek sene de şöyle bir güzelinden bir sol bek almayı düşünüyorum. Düşünmedim değil yani ben onu. Almendia imiş adı. Almendia. Hocam. Sinan al onu. Sinan sana bravo. Sinan Gümüş değil, Sinan Altın senin adın. King çok iyi çalım attı. Pasını da verdi. Sinan'ın pası King'e. King çekti. Verdi. Kime gitti o top? Almendia. Çok iyiydi. Pas şimdi Onyekuru'ya. Onyekuru. Nkunku! Nkunku! Nkunku attı! Nkunku attı! Nkunku attı! Nkunku! Golü izletmeyeceğim çünkü iki maç yapmamız lazım. Kısa olması lazım videonun azıcık da. Nkunku attı. İkinci maçında ilk golünü attı. Boşuna almadık biz bu adamı. Bravo Nkunku. İçeriye aldık. Bilerek ofansif oynattım Belhanda ile Nkunku'nun ikisinde. Ve ikisi de sonuç gösterdi. Belhanda da çok iyi oynuyor. Nkunku da boş değil. Verdi pasını, Nkunku geçmedi. Belhanda onun da pası. King çok hızlı geldik. Yeniden Nkunku. Onun pası da King'e. Vur King diyecektim ama offside. Offside da King. Bir ayak farkı ya. Şöyle bir ayak farkından offside olmuş. Hadi bakalım. İndir onu Teixeira Marcao. Marcao indirdi. 45+2. Yemeyelim. Soyunma odasına mutlu gidelim. Sağ yetmedi ona ve ilk yarı bitti. 1-0 öndeyiz Nkunku'nun golüyle. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarı başladı. Onlar başladı. Hadi bakalım. Nkunku koşanı alırsın. Nkunku nereye gidiyorsun Nkunku? Nkunku şöyle bir yolculuğa çıktı. Azıcık. Ne yapıyorsun acaba? Orada Almeida var. Verdik pasımı ama tam güzel olmadı. Alalım onu, alamadık.
Hocam omuz omuza, omuz omuza var yani şöyle bir omuz omuza. Biz yani onu yaptık. Çok bir şey yapmadık. Kale görünmüyor. Oradan vurmaz zaten de. Neden olur ne olmaz. O ne biçim bir şey be? Kim vurdu orada ona kafayı? Biri böyle kafa vurdu, gördünüz mü? Neyse izlerim ben onu şeyde. Yeniden. Üç kişi aynı hareketi yaptı ya, aynı anda yaptı. Onyekuru vur kafayı. Nkunku al onu, alamadın onu. Vurmasın gol olur. Vurmasın, bravo Onyekuru. Çıkardık onu oradan. Şimdi açtık oyunu Sinan Gümüş. Bravo Sinan. Yürü. Yürüyün çocuklar. Yürüyün. Sinan. Sinan. Verdi pasını Onyekuru'ya. Onyekuru. Onyekuru. Sinan'ı gördük. Sinan'ın pası da King'e. Vur King. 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 Joshua King. Ölüyor. Evet. King çok kötü vurdu. Çok yavaş vurdu ama gol oldu. Nkunku ve King'in golleri. İki kişinin golleri. İki yeni transferin golleri. İki kişi de ikinci maçlarında ilk golünü attı. Hadi yeniden. Pas geldi. King. O verdi. Çok doluydu orası, mecbur verdi King. Bravo sana Almedia. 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 Almedia bir de sen vur. Almedia uçtu. <laughs> Ne oldu ya orada Almedia'ya? Uçtu bizim adam. Oh. Hocam hocam foul. Ben mi yaptım? Ben mi yaptım he? Ben nasıl yapmış olabilirim acaba? Ben orada foul falan yapmadım ama. Sen yalan söylüyorsun ne? Niye yalan söylüyorsun ne? Bravo bravo. Tost ettik adamı orada. Bravo sana Ahmet Çalık. Onyekuru Nkunku'ya verdi. Nkunku'ya şimdi geldi. Yürü Nkunku. Bravo Nkunku. Bastır Nkunku. Vur Nkunku, ah be. Çok iyi kaydı adamlar. Hakkını yiyemeyiz. Yemeyelim. O golü yemeyelim. Orası çok boş. Kayalım önüne, bravo Emre. Emre Taşdemir. Çok adamsın Emre Taşdemir sen. Bir pas şimdi Balotelli'ye. Geçmedi. Nkunku'ya atacağımı düşündünüz değil mi? Atmadık ama. Atmayız. Boş yerlere atmayız biz. Şöyle bir Trabzon kaybetse ne gülerim be. Yürü Nkunku. Bastır Nkunku. Önünü boşalttı Nkunku. Ve maç bitti. Maç bitti. Maçın adamı kim acaba?
Maç bitti. Bye bye. Aa, pardon. Nkunku maçın adamı oluyor. Lider kim oluyor acaba? Trabzon yenilir inşallah. Berabere kalmış lideriz. Lidere selam durun. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.